Sen korona olmuş muydun? Oldum. Bir yılbaşında oldum ben. Gerçekten değişik bir hastalıktı. Hani şimdiye kadar çok grip oldum. Çok üşüttüm. Hastanelik oldum. Acile yatırdılar. O kadar ağır üşüttüğüm olmuştu ya da grip olduğum. Ama korona bir acayipti moruk. Böyle her yerin ayrı ayrı ağrıyor. Issız adam repliği gibi oldu. Sanki hepsi ayrı ayrı pişiyor. <laughs> Vücudun her yeri ayrı ayrı ağrıyor böyle. Ki bir de aşı da olmuştum. 2 doz. Ben bunu size daha önce söyledim değil mi? Şöyle bir batıl inancım, ben ya batıl inanç demeyelim de şüphem ölene kadar olacak. Acaba testis kanseri olmamın 2 doz BioNTech olması ile ilişkisi var mı? Bu soru ömrüm boyunca benim aklımın bir yerinde olacak. Aşı olduğuna pişman mısın? Evet. Ben zaten sadece okula girip çıkmak için aşı oldum. Çünkü aşı olduğumda 30 yaşındaydım ve 30 yaşındaki insanların ölme ihtimali çok zor. Yani bir hastalığa yakalanacağım bir de öleceğim çok zor. Yaşlıları götürüyor daha çok bu hastalık. Tabii belli olmaz. Gençleri de götürdüğü oluyor ama istatistikler ortada. Ben şimdi çok az ölme ihtimalim olan bir hastalıktan niye apar topar geliştirilmiş, yeterli testleri yapılmamış, uzun vadeli etkileri gözlemlenmemiş bir aşıyı olayım? Olduk. Neden? Faşizme boyun eğdim. Okula rahat girip çıkmak istedim. İkide bir test yaptıramazdım çünkü. Kendimi tanıyorum. Aşı olmadan da koronayı bitiremezdik. Bilemem. Aşının ne kadar payı oldu bilemem. Al işte hala bilmem ne varyantı, şu varyantı, bu varyantı diyor. Benim bir de korona aşısı ile ilgili anlamadığım şey şu. Mesela grip aşısı olurdu eskiden, hala da vardır. Ben çocukken çok şeydim. Çok hasta olurdum. Ve babam bana hep grip aşısı yaptırırdı. Ve o grip aşıları her sene yenilenirdi. Her sene yeni bir aşı olurdun sen. Çünkü grip virüsü şey oluyor, mutasyon geçiriyor. Ya kardeş bu amına kodumunun koronavirüsünü yaptın sen bana haydi. 3 ay sonra başka koronavirüsü dolaşacak etrafta. Ona nasıl bağışıklığım olacak?
Yani bilmiyorum. Bana hiçbir zaman makul gelmedi korona aşısı olmak. Ha, ama anneme aşı ol dedim. Anneme aşı oldurttum. Çünkü yani 60'a yakın yaşı. Annem için BioNTech aşısının riski alınabilir. Çünkü onun yaşındaki insanları çok fazla götürüyor koronavirüs. Anneme kesinlikle ol dedim. Ben de 60-70 yaşında olsaydım olurdum. Seve seve olurdum. O riski alırdım.